Yaralı Zeynep, yaralı Zeynep, yaralı Zeynep. Kerbu belada, belalı Zeynep. Kerbu belada, belalı Zeynep. Yaralı Zeynep, yaralı Zeynep, yaralı Zeynep, yaralı Zeynep. Kerbu belada, belalı Zeynep. Kerbu belada, belalı Zeynep. İnşallah sözlere çok dikkat edin bütün sinelerde. Betül Zehra'nın gül yadigarı, Betül Zehra'nın gül yadigarı, Bülbülün alanım ağlarım zarı, Bülbülün alanım ağlarım zarı. Soldu Zeynep'in Hüseyin'i baharı, soldu Zeynep'in Hüseyin'i baharı. Oldu kerbu bela aşkın mezarı, oldu kerbu bela aşkın mezarı. Soyulup kefenin Hüseyin'im senin, soyulup kefenin Hüseyin'im senin. Kumlar üstündedir uryan bedenin, kumlar üstündedir uryan bedenin. Yaralı Zeynep, yaralı Zeynep, yaralı Zeynep, yaralı Zeynep, Kerbu belada, yaralı Zeynep, Kerbu belada, Zeynep. Aman Allah'ım bu nasıl beladır? Aman Allah'ım bu nasıl beladır? Yanan yüreğim bin kerbu beladır. Yanan yüreğim bir kerbu beladır. Ağlasın gözler bu musibetime, ağlasın gözler bu musibetime. Kefen olsun gökler bir kefenime, kefen olsun gökler bir kefenime.
Nedir bu halin Hüseyin canım senin? Nedir Hüseyin bu halin canım senin? Tanınmaz olmuştur başsız bedenin. Tanınmaz olmuştur başsız bedenin. Tanımaz elbet bir bacı kardeşi, tanımaz elbet bir bacı kardeşi. Olmazsa eğer bedendeki başı, olmasa eğer bedendeki başı. Kesilen başının yedi kardeşin, Rubab-ı Gülsüm'ü Zeynep'i ölsün. Kesilen başının yedi kardeşin, Rubab-ı Gülsüm'ü Zeynep'i ölsün. Kesildi ellerin Hüseyin'im senin, bu bacın yaşamaz Zeynep'in ölsün. Bu bacın yaşamaz Zeynep'in ölsün. Yaralı Zeynep, yaralı Zeynep, yaralı Zeynep, yaralı Zeynep. Kerbu belada belalı Zeynep, Kerbu belada Zeynep. Büküldü bu belim, ağardı başım. Büküldü bu belim, ağardı başım. Susuz kurban olan mazlum kardeşim, susuz kurban olan mazlum kardeşim. Dilimde duasın, aşkım imanım, bedende canımsın, ruhum cananım. Bedende canımsın, ruhum cananım. Nalan Zeynep'in nalesi Hüseyin'im, Nalan Zeynep'in nalesi Hüseyin'im. Yanan kalbimin kıblesi Hüseyin'im, yanan kalbimin kıblesi Hüseyin'im. Ali Ekber'in doğranan bedeni, yüceltti Hüseyin'im dünyada seni, yüceltti Hüseyin'im dünyada seni.
Senin bu ölümün Mevla Hüseyin'im, senin bu ölümün Mevla Hüseyin'im. Kerbela'da yakıp kocalttı beni, Kerbela'da yakıp kocalttı beni. Aman can veren de öleydim Hüseyin, anam can veren de öleydim Hüseyin. Senin güzel aşkın yaşattı beni, senin güzel aşkın yaşattı beni. Hüseyin can sen bir balan Ali Asgar, o ki oldu gonca vaktinde perper. Hüseyin can sen bir balan Ali Asgar, o ki oldu gonca vaktinde perper. Hüseyin gülzarın bütün gülü soldu, alemdarın kolları kalem oldu. Alemdarın kolları kalem oldu. Yaralı Zeynep, yaralı Zeynep, Kerbu belada belalı Zeynep, Kerbu belada belalı Zeynep. Yaralı Zeynep, yaralı Zeynep, yaralı Zeynep, Kerbu belada Zeynep. Hüseyin can sen bir balan Ali Asgar, Hüseyin can sen bir balan Ali Asgar. O ki oldu gonca vaktinde perper, o ki oldu gonca vaktinde perper. Hüseyin gülzarın bütün gül soldu, Hüseyin gülzarın bütün gül soldu. Alemdarın kolları kalem oldu, alemdarın kolları kalem oldu. Göz aç Zeynep ağlayır başın üstə, görür baştan kan axır başın üstə. Göz aç Zeynep ağlayır başın üstə, Görür baştan kan ahır kaşın üstte. Perişan halimi gene bozullar, perişan halimi gene bozullar. Cenazen üstte Hüseyin beni vururlar, cenazen üstte Hüseyin beni vururlar.